Arkadaşlar merhaba. Şimdi motor yanmış denilen bir klimanın başındayız. Şu anda hiç daha denemedim aslında. Yani direkt servisteki arkadaşlar gelip bakmışlar. Bu motoru yanık demişler. Büyük ihtimal yanık olabilir. Çünkü kondansatör falan gerçi şu anda eski. Bunun yenisiyle değiştirip denemişler ama şu an biz de bir deneyeceğiz. Zaten bu şu bildiğiniz 1-2 olarak on-off klimalarda 1-2'yi bağlayarak bunu direkt motor çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi şöyle fişli kablomuzu bu 1-2'ye bağladık. Artı eksi fark etmiyor bunlar da zaten. Bu ilk sadece motor çalışması ile ilgili. Şu an ampermetre takarak bir deneyelim. Bakalım kaç amper çekiyor. Ne yapabiliyoruz? Şu an gördüğünüz gibi amperimiz sıfırda. Taktığımızda evet çalışmıyor. Direkt inleme var. Bunu şok bobini var. Şok bobiniyle şu anda bir deneyeceğiz. Şu şok bobini dediğimiz arkadaşlar. Yeni bir kondansatör takarak şok bobinle takacağız. O şekilde deneyelim. Şöyle 45'lik bir kondansatörümüz var elimizde. Şu yeni bir kondansatör bu. Eskisini çıkarttık. Şimdi bunu takarak zaten bunu önceden de yenisiyle denemişler, çalışmamış. Şimdi bunu takarak şoklamayı bir gerçekleştirelim. Bakın şimdi burada yaptığımız sadece motor bölümünü bağladık. Yani şu diyelim ki fan kondansatörü olsun veyahut da fan bağlantısı olsun, dört yollu olsun, bunu bağlamadık. Şu anda sadece motor çalışmak bizim hedefimiz. Şu şekilde şoklama bobini birini kondansatörün yardımcı sargıya vereceğiz. Evet. Diğerini de elektriğe vererek bağlayacağız. Şu şekilde bir ucunu nereye verdik? Kapasitörün her ucu vardır. Diğerini de direkt elektriğe verdik arkadaşlar. Şimdi bu ne olacak? Şimdi iki tane güç bir araya geldi. Şu anda bir deneyeceğiz. Amper kaça çıkacak bir bakalım. Biraz önce baktığımızda zaten inleme vardı. Çalışma yoktu. Şu anda deneyeceğiz şansımızı. Şu an takıyoruz. Motor devreye girdi arkadaşlar, gördünüz. Amper şu an fazla gibi ama o fazla olma sebebi çift kondansatör vardı. Ondan olabilir. Evet, inanın yemin etsem yerinde ben de denememiştim. Şu anda motorumuz çalıştı. Evet, şu anda 8, 10 amper, 8 amper, 7 amper, 10 amper çekiyor ama vanalar kapalı. Şimdi deneyeceğiz birazdan yine. Çünkü şu şoklama bobini çıkartacağız buradan. Şunu çıkarttıktan sonra arkadaşlar Sonuç ortaya çıkacak. Burada elektrik birikmiş olabilir. Bir bakalım. Evet. Herhangi bir elektrik birikmemiş. Evet. Üsküdar soğutmaları, her çeşit klima, beyaz eşya, tamir bakımı, sanayi buzdolapları ve soğuk hava depoları, gaz kaçakları olsun, motor değişimleri olsun, hepsi bizde mevcuttur arkadaşlar. Bütün konularda yardımcı olabilirim. Her zaman arayabilirsiniz. Şu anda tekrar şok bobinimizi çıkarttık şimdi. Şok bobini olmadan 45'lik 18.000 klimayı tekrar deneyeceğiz. Şu anda kendi kondansatörü var üzerinde. Tekrar takıyoruz. Çalışmadı. 7-8 amper, 9 amper atıyor. Görüyorsunuz yine. Şu anda sigorta attı zaten. Veyahut da termik açtı. Zaten 10 amper çekmesinden belliydi. Arkadaşlar şu an yine şoklama bobini taktık. Tekrar son kez deniyoruz. Direkt çalışıyor ama 8, 10, 10 amper, 10 amper bu klimaya göre fazla. Çünkü bu 18.000 klima normalde 24.000 klimanın amperini çekiyor şu anda. Dediğim motor bir sıkıntı var herhalde. Tekrar kondansatör değiştirip tekrar deneyeceğim. Şu anda yeni bir kondansatörde deniyoruz. Yani bunda da yine çalışmıyor. Veya fazla amper çekerse bir iki sorun. Motor gidik. Yok. Şoklama bobini olmadan çalışmıyor. %100 motor gidik arkadaşlar. Şoklama bobinin üzerine fazla tutamasın. O en fazla çalışsa bile şoklama bobinin üzerindeyken bir gün veya iki gün çalışır. Sonradan bu yine gidecek bu motor.